Arkadaşlar Almanya'dayız. Aparatif bir şeyler yiyeceğim. Ee, şöyle bir şey var. Göstereyim dedim size. Bakın bu yumurta. Şöyle. Şu şekilde böyle rengarenk yumurtalar var burada. Şu şekilde satılıyor. Bunlar böyle rengarenk. Bunlar pişmiş yumurta arkadaşlar. Yani e, böyle aparatif şeyler için gerçekten çok iyi oluyor. Hemen hızlı bir şekilde yiyebiliyorsun. Dayı bana mı bağırıyor acaba ya? Yok. Şu an soyuyor. Ee, göstermek istiyorum size. Yani olur da hani burada olanlar bunu bilir de e, bilmeyenler için söylüyorum. Olur da bu taraflara yolunuz düşerse bunlardan alabilirsiniz. Yani bildiğiniz haşlanmış yumurta arkadaşlar. Hemen soyuyorsunuz. Vallahi aparatif olarak acil <laughs> durumlarda güzel can kurtarıyor diyebilirim. Hemen hızlı bir şekilde, diyelim ki aceleniz var. Yani yemek yapma gibi bir durumunuz yok. Karnım acıktı, ne yapacağım? Hemen şöyle bir ekmek arası ya da şöyle bir yumurta ekmek ya da ne yapabilirim diye eğer düşünüyorsanız, bakın görmüş olduğunuz gibi bu bir haşlanmış yumurta. Şöyle yakından göstereyim. Hatta şöyle böleyim, içini de görün. Bakın, gördünüz mü? Haşlanmış yumurta. Hani tadı nasıl diye sorarsanız tadı da gayet iyi. Hani yani <laughs> yeniyor. Gerçekten çoğu yerde hayat kurtarıyor diyebilirim. Hemen hızlıca bir şeyler atıştırıp hemen işe dönmek isteyenler için güzel şey. Almanya'da satılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi olur da yolu buraya düşen olursa veya bunu bilmeyen olursa öğrenmiş oldu. Ben de bilmiyordum. Buraya gelince bunları gördük. Haberim yoktu böyle bir şeyden. Görünce de sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.